Diyorsunuz kanka amına koyayım.
Adam haklı.
Sikim Optimus Prime bir replik gelir mi?
Dur trolleyeceğim aslında.
Ben de entry alıyorum. Entry almayan Ermeni bu arada.
Aa sen de sen de.
Kanka bir Optimus Prime yapar mısın?
Ne yapayım ne diyeyim kanka?
Ben Optimus Prime.
Lan tüm otobotların anasını s**.
Ben Optimus Prime amına.
Kara köpek seni.
Adam otobotlara sövdü amına koyayım. Oğlum biri spike alsın amına koyayım ya.
Ya luz alacağız zaten, sakin ol.
Diyorsun. Almayan.
Ha, şu instalok köpekler kazanmasın.
Hızlı hızlı.
Merhabalar.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Kuruyorum, çık. Ay ananı
A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Birader sakin ol ya. Aile var bro, aile.
Özür dilerim.
Gel.
Sen kaç yaşındasın lan?
Anam ne?
Amına koyayım tek neon sensin ama.
Ben neon'u duymadım kanka, ben 21 yaşındayım.
Ya şu perdeyi kapatsın be.
Kör oldu.
Eyvah. Yanlış kör. Yukarı dikkat beyler.
Dolduruyorum.
Senin ben ananı 84 dedi, arkamız geliyor kanka. Bak sıkmayı bilmiyor.
Son oyuncu. Tertemiz.
Jet'i gördünüz mü? Sağa sıkıyor kanka, adam solda sağa sıkıyor amına koyayım.
Ben kaçar.
Benim oynayamadım, entry aldım ya.
Jet mikrofon var mı Slav keke? Bro. Mikrofon var mı keke?
Yoruldum amına.
Bro.
Kanka Metin 2 var mı geçmişte?
Bilmem ama lazım.
Ha, var ya.
Yemin et.
Ben niye alayım amına koyayım ya?
Raid kal indirdin mi sen hiç?
Oo pilavlılar.
Ananı sen bendensin.
Aa lan kanka şey vardı amına koyayım. Taş falan oyuyorduk lan, hesabı açık bırakıyorduk amına koyayım kasılsın diye.
Ay amına koyayım.
Gel amına koyayım.
Bayağı kasmıştım ha. En son kaça kadar kastım? Ben en son bu arada onu söyleyeyim.
Ben korkuyordum ya öyle şeylerden.
Ya neyden
Arka neon var ya. Bir susun amına koyayım ikiniz de ya.
Şahin uçtu.
Birader sakin ol.
Nasıl abi? İki tane yaratın, ikisi de bana geldi ya.
Ay senin ben ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı.
A'da düşman var.
Hiç evim bile değil biliyor musun?
Kötüye de bir şey oluyormuş.
La kardeş şu yarra abi ağzına al galiba.
Ne var ki lan bizden mi orijinal kardeş?
Hocum mama ha.
Bizden mi kocunu? Reyna sana bir şey soracağım.
Reyna biraz sakin ol birader.
Sor kanka.
Niye install kanka?
Kanka.
Ciddi soruyorum bak.
Kanka.
Maka şakasız.
Oğlum, kanka bir tek Reyna oynayabiliyorum zaten.
Senin kafanı sikeyim.
Bunun direkt install'a kat.
Nasıl ya? Siktir git amına koyayım ya.
Peki ne ya?
Aim'in Reyna'da mı düzeliyor yarra? Gel oğlum.
Hayır amına koyayım.
Yarra.
Diğerlerini Oynayamıyorum.
Kanka diğerlerini oynayamıyorum, nasıl bir bahane?
Oğlum.
Kanka harbi var ya iyi sıçtın amına koyayım ya.
Bu taraftan.
Bir birim oynamışsındır amına koyayım. Hadi birimi geçtim Sage oynamışsındır lan.
Çanta yolda.
Kanka çok kötü, çok kötü yalan söylüyorsun.
Oynadım da.
Kusura bakma.
Ya kanka şey yok, anladın mı? Sadece Reyna oynayabiliyorum diye bir bahane yok yani. Hani söylese oynayacağım diye valla bak Sage bile alırım ha. Bak Sage bile alırım, yemin ederim. Sonra Omen alırım ya.
Bana en bok karakteri söyle kardeşim.
Arka geliyoruz.
Sava.
Ya bak ben de onu sana diyorum kanka, en bok karakteri bile oynarım bak.
Kanka diğerlerinden daha iyi oynuyorum Reyna'yı yani.
Ananı sikeyim, böyle bir şey yok.
Buna inanıyorum en azından.
Ben ona inanmıyorum kanka. Sonuçta aim değil mi?
Adam büyük kitle oynuyor.
Aim fight'ına çıkıyorsun. Reyna'nın bir skill yok, bir şey yok hani.
Tek oynuyor amına koyayım.
Tek can vurunca alabiliyorsun yani, başka bir şey böyle yok ki.
Adam direkt ya biz niye sohbet ediyoruz amına koyayım. Sıfır odak adamın üstüne koşuyorum ya.
Ne geri zekalısın.
Kanka sen niye koşuyorsun? <laughs> Sakin ol.
Var mı?
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Ya
Amına koy.
Deri aldı baldı yarrak.
B gidelim bu el bu arada şaşırtalım.
Bizim Neon şey gibi konuşmuyor mu?
Bak bak bak. Yok lan.
Bir tane ördek var ya çizgi filmde. Aynı onun gibi konuşmuyor mu?
Özür dile.
Hadi hadi hadi.
Ne oluyor lan?
Özür dile.
Niye?
Ne mal adamsın dedim kanka, özür dile.
Ayağım çabuk.
Ne maytak adamsın dedim ama.
Maytak ne amına kodumun izmariti.
Burası.
Ya maytak ne kanka, Allah aşkına olursun.
Maytap işte ne kimse ya. Kur kur oğlum hadi lan.
Sikmeyeyim ben. Kur'an Ermeni kanka amına koyayım.
Bomboş bırakmış gerizekalılar. Oğlum ne yapıyorsun?
Çekilin yolumdan.
Kur'an Ermeni ne de adam bu? Ermeni.
adam o kadar rahat oynuyor ki. Kurmuyor amına koyayım.
Vay Ermeni olursun.
Spike yerinde.
Pustu, pustu.
Aaa jete bak kanka. Umut var.
Ananı Ananı.
Kalan son.
Lan arkanda.
O da doğru. O da doğru.
Sikleri bir bize kalkıyor kanka, anlamadım.
Ben hiç anlayamıyorum amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Amına korum seni.
Ultim hazır. B'de düşman var.
Sağında.
Beşli bela.
Ejderimi tattıracağım şimdi adamlara, gel.
Ejder, sal kobrayı.
Volta geldi. Senin ben kafanı sikeyim.
Hadi sen de Kobra Necdet.
Orospu çocuğu Viper buralarda bir yerde. Ölmüş orospu çocuğu.
Sen niye bir şey kanıtlama çabasındasın anlamıyorum ki.
Hadi hadi hadi.
Gerildim amına koyayım. Salak salak konuşuyorsunuz. Yok misledi bir tane iki tane misledi.
Kanka salak falan ayıp oluyor, haberin olsun. Çok ağır konuşuyorum bak. Sikerim ben.
Kardeşim bak.
Amına kodum çocukları şakasız ya. Beni görür görmez tek atıyorlar.
Kanka aynı şeyi ben de yaşıyorum bak. Vallahi diyorum. Bak Reyna. Allah rızası için sakin konuş. Yoksa gerginlik çıkabilir.
Spike bende.
Sakiniz reis. Oğlum adam gelmiş yine sohbet ediyoruz amına koyayım.
Geri bas.
Zor vurdum. <laughs>
Dikkat.
Elemanı mal ettim kanka.
Kafalara dikkat.
Ne diyorsun?
Ayakta kalan son
Kanka bak mermi kafasında. Alo mermi buyurun. Reyna oyun oynamaya gelmiş amına koyayım ya. Muhabbet ediyor şurada araya girip duruyor ne?
Kanka amına koyayım şurada muhabbet ediyoruz diye geberdik üçümüz zaten.
Ya ne olacak kanka, ne olacak Allah aşkına.
İyi hadi muhabbet edelim amına koyayım, tamam siktir et.
Oğlum sen niye her şeyi ciddi alıyorsun? <laughs> Bak biz kaç eldir kazanıyoruz onu da söyleyeyim var
Silah var.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Bak çok doğru bir söz kardeşim.
Ne alaka kanka amına koyayım.
Kanka arkanı dön.
Döndüm.
Fon nerede?
Ananı sikeyim. Kanka bir şey diyeceğim bu arada. Bu orospu çocuk mide duvar attı.
Sen hayırdır be abi, ne anlatıyorsun bu oğlum?
Deneylerin yapıldığı bölgede gerçekleştirilen bilimsel deprem hareketliliği analizleri hala net bir sonuca varamadı. Ya Ramiyim ya.
Şükür.
Spike yerleştirildi.
Şükür. Çık.
Ölürsem büyük söverim, haberiniz olsun.
İnşallah.
Tertemiz.
Orospu çocuğu yine midden oynuyor. Midde iniyor.
Suasa bak sarı.
Bunu alacağım şimdi.
Neden ne ön geldi?
Mete demeyi bilmiyorsun oğlum. Amına koyayım kim öldürdü onu?
Ben alacaktım ya.
Ulan Reyna.
Ne göt adamsınız ya. Harbi amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Nasıl?
İyi.
Zünk.
Gördün kanki.
Ayakta kalan son oyuncu.
İndirdin.
Ya.
Kan altında.
Son 30 saniye.
Sikti ya. Sikti bizimki haydi.
Tek tabanca.
Kanka
Lan amına koyayım.
Mermiler kafasında gördün mü? Mermiler bak tak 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 gidiyor. Bir tane HS'liydi orospu çocuğu ölmedi. 147 kanka 10 canı kalmış.
Bizim gibi.
Siktir git amına koyayım. Kolpalıyor lan.
Şunları bir sikelim gelin ya.
Ya adım aldı yarra. Ben şuradan orospu çocuklarına zınk.
Orada biri jeti vurdu bak ondan oldu o olayların hepsi amına koyayım.
Çöktüm. Amına koyayım ya. Melek.
Bomba.
Ne onun amına koyayım ya.
B döndüler bu arada.
İyisin.
Orospu çocuğu. Lan bak amına kodum.
B'de düştü.
Bak bak silahı da almamış.
Bir düşman
Köylü piç.
80 vurdum midde. La öne çıkacak Neon yavaş.
<laughs> Sakin.
Sen bir sus
Ben kaçar. Çok yavaşsın. Hızlı.
Tereyağlı ballı yarra.
Yük kalmadı. Ultim hazır.
Kardeşim fenasın.
Bir de ulti göster Neon be bize. Haydi.
Oğlum ben bu adamın her ekranına geldiğimde bana niye silahını gösteriyor ya.
Bir düşman kaldı.
Arkana dikkat çek.
Şok ver.
Arkana dikkat. Amına koydum arkana.
Bak!
Ya.
Şok ver.
Tek tabanca.
Yük kalmadı.
Sen nesin be kardeş?
Yeniyordun beni.
Bacı sakatlayan.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Lan oğlum nasıl indiriyorsun ya?
Size kurban olurum.
Hay Hadi bitirelim ya.
Bir el daha girek mi la beyler? Gireceğiniz mi?
Allah kardeş. Benim
Şu yarrağını.
Lan ne var ki la bizden mi gocunun?
Git lan önden git koş.
Mutfak girmiş orospu çocuğuna bak bak.
Bekle. Reyna bekle.
Av vakti. Bir tane daha.
Ultim hazır.
İzci yok edildi.
Reyna ben olmasam var ya ölüyorsun amına.
Jet yedi, orada jet var.
Ananı sikim arkada lan Reyna arkada.
Nereye gitti oğlum bu ne oğlum? Oğlum eleman kayboldu amına koyayım.
Koyayım 120 ya.
Battım gel gelmeyen.